Arkadaşlar kümeler kısmının soru çözümleriyle devam ediyoruz. kırk sekiz kişilik bir sınıf Fransızca ve İtalyanca dillerinden en az birini konuşan öğrencilerden oluşuyor. Yani neyimiz var arkadaşlar? Bir Fransızca grubumuz var. Bir de İtalyanca grubumuz var. Şimdi bunlara birer isim verelim arkadaşlar. X olsun, Y olsun, Z olsun. Üçünün toplamı sınıf mevcudu kırk sekiz olduğu için X artı Y artı Z kırk sekiz. Şimdi şuradan itibaren soruyu okumaya devam ediyorum. Yalnız bir dil konuşanların sayısı, yalnız bir dil konuşanlar neresi arkadaşlar? X artı Z. İki dil konuşanların üç katıdır. İki dil konuşanlar Y olduğu için bunların üç katıymış arkadaşlar. Her iki dili de konuşan kaç öğrenci vardır? Bu durumda Y'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu kısımda X artı Z yerine üç Y yazacağım. Yani X ve Z yerine üç Y yazdığım zaman burada ne olacak arkadaşlar? Bakın X artı Z artı Y eşittir kırk sekizmiş. Buraya üç Y yazarsak eğer üç Y artı Y eşittir kırk sekiz, yani dört Y eşittir kırk sekiz ise Y eşittir on ikidir arkadaşlar. Bize neyi soruyordu? Y'yi soruyordu. A seçeneğinde verilmiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir grupta Almanca bilenler grubun yüzde altmışı, Fransızca bilenler grubun yüzde yetmişi ve yalnız Fransızca bilen altmış kişi vardır. Bakın nasıl yapalım? Önce bir Almanca bilenler olsun, bir de Fransızca bilenler. Bakın Almanca bilenler yüzde altmış, Fransızca bilenler yüzde yetmiş. Arkadaşlar şu ikisini topladığınız zaman yüzde yüz otuz eder. yüzde yüz otuz etmesinin sebebi kesişimin iki kere sayılması. Yani şu kısım yüzde otuzunu oluşturacak. Peki yüzde altmışı buraysa geriye yüzde otuz kalacak. Bakın ikisini topladım yüzde altmış. Burası da yüzde kırk olması gerekiyor. Devam edelim. Yalnız Fransızca bilen altmış kişi vardır. Yani yüzde kırkı kaç kişiymiş? yüzde kırkı altmış kişiymiş. Bakınız. yüzde kırkı altmış kişi ise bu grupta yalnız Almanca bilen kaç kişi vardır? Yani yüzde otuzu kaçtır diyor. yüzde otuz kaç kişidir? Kaç kişidir? Bu soruyu bu şekilde farklı çözmek istedim arkadaşlar. Eğer yüz x derseniz çok rahat çıkar ama bu da bir farklı bir teknik. Bunu da görün istedim. Bakın yüzde kırkı altmış kişi ise bunun dörtte biri yüzde onu bunun dörtte birine eşit olacak. Yani on beş kişi olacak. Şimdi üç katını alacağım. yüzde otuzu bunun da üç katı olacak. kırk beş kişidir şeklinde basit doğru orantıyla rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum.
yetmiş beş kişilik bir grupta sarışın kadınların sayısı esmer kadınların sayısı. Bakın arkadaşlar, sarışın ve esmer varsa, kadın varsa, erkek varsa bunların tablolarını şu şekilde oluşturmamız gerekiyor. Çünkü bunların kesişim kümesi yok. Yani erkekle kadının kesişim kümesi yok. Sarışınla esmerin kesişim kümesi yok arkadaşlar. Bu durumda nasıl yapalım? Bakın burası erkek olsun. Burası kadınlar olsun arkadaşlar. Şurası sarışınlar olsun. Buralar esmer olsun arkadaşlar. Bakın bu durumda neler olacakmış? yetmiş beş kişilik bir grupta sarışınların sayısı esmer, sarışın kadınların sayısı esmer kadınların bir bölü dördüdür. Esmer kadınlar, esmer kadınların bir bölü dördüdür arkadaşlar sarışın kadınlar. O zaman ben buraya dört x dersem sarışınlar onun dörtte biri x olacak arkadaşlar. Bu gruptaki erkek sayısı kadın sayısından on beş fazladır. Grupta beş sarışın erkek varmış. beş tane sarışın erkek varmış arkadaşlar. Bir de şurada şu cümleyi de tekrar hesaba katalım. Erkek sayısı kadın sayısından on beş fazlaymış. Erkek sayısı kadın sayısı gördüğünüz gibi beş x. Erkek sayısı bunun on beş fazlasıymış. beş x artı on beş olması gerekiyor. Bu durumda şurası beş x artı on olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü toplamı bunu vermesi için. Bu durumda ne demiş erkek olduğunda kaç esmer erkek vardır? Kaç esmer erkek vardır? Bize sorusu şu, beş x artı on nedir diye soruyor. Hadi buyurun incelemeye alalım. Bunların tamamının toplamı yetmiş beş kişi. Bakın toplarsanız ne olacak? beş x artı beş x artı on beş. Nereden topluyorum? Kadın ve erkeklerin sayısından daha hızlı bir şekilde topladım. yetmiş beş kişiymiş arkadaşlar. on x artı on beş yetmiş beş kişi. on x eşittir altmıştan x eşittir altı çıkacak arkadaşlar. X altı ise bize sorduğu beş çarpı altı artı ondan otuz artı on kırk olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. En az bir yabancı dil bilenlerin bulunduğu bir grupta İngilizce bilenlerin hepsi Fransızca, Fransızca bilenlerin hepsi Almanca bilmektedir. Bakın arkadaşlar, bunların üçü de iç içe olmak zorunda. Üçü de iç içe olmak zorunda. Çünkü birini bilen diğerini de biliyor. Bakalım nasıl? Tekrardan cümle. İngilizce bilenlerin hepsi Fransızca biliyor. İngilizce bilenlerin hepsi Fransızca biliyor. Fransızca bilenlerin de hepsi Almanca biliyormuş arkadaşlar. Bu durumda göreceksiniz ki İngilizce bilenlerin hepsi Almanca bilmektedir. Bunlara birer tane de isim verelim. Bakın X olsun, Y olsun, Z olsun. Şimdi şuradan itibaren cümleyi okuyorum. İngilizce bilmeyenler, İngilizce bilmeyenler neresi arkadaşlar? Y artı Z. Fransızca bilmeyenlerin altı katı. Yani Y artı Z. Fransızca bilmeyenler sadece Z. Z'nin altı katıymış. Yani ne olacak? altı Z olacak. Bu bir.
altı katı ise sadece iki yabancı dil bilenler sadece bir yabancı dil bilenlerin kaç katıdır? Sadece iki yabancı dil bilenler neresi arkadaşlar? Y. Y diyor. Sadece bir yabancı dil bilenler, sadece bir yabancı dil bilenler Z. Z'nin kaç katıdır diyor. Soru bu. Şimdi şurayı ele alarak bakın bir inceleyelim beraberce. Y artı Z eşittir altı Z ise Z'yi diğer tarafa atalım. Y eşittir beş Z. Bize ne sormuştu? Y Z'nin kaç katıdır? Bakın o kadar karmaşık cümle olmasına rağmen denklemi düzgün kurduğunuz anda beş saniyenin içerisinde soruyu çözer atarsınız arkadaşlar. Devam edelim. Bir sporcu grubunda voleybol ve handbol oynayanlar ve oynamayanlar vardır. Voleybol oynayanların hepsi handbol oynamaktadır. Bakın voleybol oynayanların hepsi handbol oynamaktadır. Handbol oynamaktadır. Voleybol oynayanların sayısı handbol oynayanların yarısıymış arkadaşlar. bir bölü ikiymiş. Hemen şu durumda şöyle bir yapalım. X diyelim, Y diyelim. Bir de hiç oynamayanlar dışarıya Z diyelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Burası da sınıfın tamamı, yani evrensel kümemiz şeklinde olsun arkadaşlar. Şimdi tekrardan cümlelerimizi okuyup matematik diline çevirmeye başlayalım. Voleybol oynayanların sayısı, oynayanların sayısı, voleybol oynayanlar X arkadaşlar. X, handbol oynayanların sayısının yarısıdır. Handbol oynayanlar X artı Y arkadaşlar. X artı Y'nin yarısıymış. Devam ediyoruz. V bileşim H'ın tümleyeni V X arkadaşlar. Bakın şurası X. H'ın tümleyeni Z. Yani X artı Z ne olacakmış arkadaşlar? otuz iki. H'ın tümleyeni yine Z. Burası V'nin üç katıymış, yani üç X'e eşitmiş. Bakın şu denklemleri bir toparlarsak öncelikle kırmızıyla şunla alıyorum arkadaşlar. Bakın bir içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir x artı y bölü iki demişti. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak iki x eşittir x artı y'den x de bu tarafa atarsak x eşittir y oluyor. Bu bir. İkincisi şunu da ele alalım arkadaşlar. X artı z eşittir otuz iki. Son olarak da z eşittir üç x. Z eşittir üç x. Bakın z eşittir üç x'i şurada yerine yazıyorum. Burada yerine yazarsak yani x artı z eşittir otuz ikide z yerine üç x yazıyorum. üç x eşittir otuz iki ise dört x eşittir otuz ikidir. X eşittir sekiz bulunur. X sekiz ise arkadaşlar y de sekizdir. X sekiz ise z yirmi dörttür arkadaşlar. Şuradan çarpımlar. Bize ne demiş? Bu grupta kaç kişi vardır? Yani x artı y artı z kaçtır? Bakın x sekiz, y sekiz, z yirmi dört ise kaç ediyor arkadaşlar? on altı artı yirmi dörtten kırk kişi ediyor arkadaşlar.
Hemen de çözüme ulaşabilirsiniz. Devam ediyorum. Bir grupta Almanca ve Fransızca bilenlerle hiçbirini bilmeyenler bulunmaktadır. Almanca bilenler var, Fransızca bilenler var ve hiçbirini bilmeyenler var. En çok bir dil bilenler, en az bir dil bilenlerin üç katı, hiç dil bilmeyenler her iki dili de bilenlerin dört katı ise ve bir dil bilenler sekiz kişi ise bu grupta kaç kişi vardır? Yine kümemizi çizeceğiz arkadaşlar. Almanca bilenler, Fransızca bilenler, hemen şu içlerini de yazalım arkadaşlar. X, Y, Z. Dışarıdaki de T olsun. Bakın şimdi soruyu okuyorum. En çok bir dil bilenler. En çok bir dil bilenler neresi arkadaşlar? Bakın şu evrensel kümemizin kendisi, yazmamıza gerek yok artık hızlı soru çözmemiz için. En çok bir dil bilenler. Yani X artı Z artı T. En çok bir dil bilenler en az bir dil bilenlerin üç katı. Yani en az bir dil bilenler X artı Y artı Z'nin üç katıymış. üç katı. Hiç dil bilmeyenler her iki dili de bilenlerin dört katı. Hiç dil bilmeyen T, her iki dili bilenlerin dört katı. Yani dört Y'ymiş arkadaşlar. Bir dil bilenler sekiz kişi. Bir dil bilenler de X artı Z eşittir sekiz. Bakın denklemi uzun uzun anlatıyorum ama ben siz çözerken bu kadar detaylı yazmanıza gerek yok. Şu denklemi kurduktan sonra soruyu çok rahatlıkla çözebilmelisiniz arkadaşlar. Geri kalan denklem çözümü. Bakın nasıl yapıyoruz? Şunu şuraya alıyorum, bir inceleyeceğim. X artı Y, X artı Z, X artı Z artı T eşittir üç X artı üç Y artı üç Z'ymiş arkadaşlar. Bu dursun. X artı Z sekizmiş arkadaşlar. Bakın şurası sekizmiş. Şuradan yola çıkıyorum. Bu durumda üç parantezinde X artı Z'yi bu tarafa alırsak üç Y kalır. Burası da sekiz arkadaşlar. Ne olacak bu durumda? sekiz artı T eşittir yirmi dört artı üç Y olacak. Bu tarafa atarsak T yerine arkadaşlar on altı artı üç Y yazabilirsiniz. Bakın denklemi burası çözecek. Soruyu burası çözecek. Nereyle çözecek? Bakın şu iki yıldızı koyduğum yerde T yerine dört Y yazacağım. dört Y eşittir on altı artı üç Y olursa üç Y'yi bu tarafa atarsanız Y eşittir on altı. Bakın bunu bulduktan sonra çorap söküğü gibi atıp çıkacak. Y on altı ise şuraya yazıyorum. Y on altı ise arkadaşlar pardon. Y on altı ise bakın dört çarpı on altıdan T anında altmış dört gelecek.
Devam ediyorum. X artı Z'yi kendisi vermişti zaten. Bu grupta kaç kişi vardır? Yani bize sorduğu X artı Y artı Z artı T kaç kişidir? X artı Z'yi kendisi verdi. Bakın X artı Z artı Y artı T. Şöyle detaylı yazıyorum ki göresiniz. Şurası sekiz kişi Y, on altı kişi T, altmış dört kişi arkadaşlar. Toplarsanız seksen sekiz olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Bir tanesini bulunca gerisi çorap söküğü gibi geriye doğru geliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. kırk beş kişilik bir sınıfta on kişi Fransızca, on beş kişi İngilizce, altı kişi de her iki dili bilmektedir. Bakalım. Fransızca bilenler, İngilizce bilenler, bakın Fransızca bilenler, İngilizce bilenler. Kaç kişi? altı kişi her iki dili biliyor. altı kişi her iki dili biliyorsa kesişim kümesi altı oluyor. on kişi Fransızca biliyormuş. altısı buradaysa dördü burada. on beş kişi İngilizce biliyormuş. altısı buradaysa dokuzu burada. Bu sınıfta bu dillerin hiçbirini bilmeyen kaç kişi vardır? Dışarıda da Z olsun. Bütün sınıfımda bu olsun arkadaşlar. Evrensel küme veya sınıf diyebilirsiniz, hangisini isterseniz. Bakın bu durumda dört artı altı artı dokuz artı Z kaç olacak? Sınıf mevcudu olan kırk beş kişi olacak. Bize Z'nin kaç olduğunu sormuş. Bu durumda on dokuz artı Z eşittir kırk beş ise Z eşittir kaç gelecek arkadaşlar? yirmi altıdır diyeceğiz, geçeceğiz. Devam ediyorum. Bir sınıfta futbol veya tenis oynayanlardan en az birini oynayan yirmi dört kişi. Futbol oynayanlar varmış, tenis oynayanlar varmış. X, Y, Z bir de hiçbirini oynamayan da T olarak şey yapalım. Bütün mevcudu. Direkt soruyu vurup çıkalım arkadaşlar. Hiç oyalanmadan. En az birini oynayan yirmi dört kişi. En az birini oynayan dediği X artı Y artı Z yirmi dört kişi. Yalnız birini oynayan on sekiz kişi, yani X artı Z eşittir on sekiz kişi. İsterseniz yukarıda yerine yazın, Y'nin direkt altı olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bakın X ile Z'nin toplamı on sekiz ise Y'nin altı olması gerekiyor. Devam edelim. En çok birini oynayan yirmi bir kişi. En çok birini oynayan dediği de arkadaşlar X artı Z artı T yirmi bir kişi. Yine X artı Z on sekiz olduğu için T eşittir üç diyebiliriz arkadaşlar. Sınıf mevcudu kaçtır? Sınıf mevcudu dediğimiz neydi? X artı Y artı Z artı T kaçtır? Bakın X ile Z'yi biliyorum. Hemen yan yana yazayım. X artı Z artı Y artı T'yi sormuş bize. X ile Z soru bize vermiş on sekiz kişi. Y'yi biz bulduk altı kişi. T'yi biz bulduk üç kişi. Toplayalım arkadaşlar. yirmi dörtten yirmi yedi kişi olacak arkadaşlar. Devam ediyorum.
A, B ve C dillerinden en az birinin konuşulduğu yetmiş iki kişilik bir sınıfta A dilini bilmeyen kırk sekiz kişi. Bir dakika, bütün sınıf yani A, B ve C'nin tamamı biliniyor arkadaşlar. A dilini bilmeyen kırk sekiz kişi ise sınıfın tamamı yetmiş iki kişi değil mi? Yani A'nın tümleyeni A'nın tümleyeni kırk sekiz kişiymiş arkadaşlar. B'nin tümleyeni B dilini bilmeyen otuz kişi varmış. C dilini bilmeyen arkadaşlar, C dilini bilmeyen yirmi dört kişi varmış. Ben bu durumda A bütün sınıf mevcudu da evrensel küme dediğimizde yetmiş iki kişi olduğuna göre şurada şunu da hatırlatalım. Arkadaşlar A kümesiyle A'nın tümleyeni her zaman evrensel kümeyi verir. B kümesiyle B'nin tümleyeni her zaman evrensel kümeyi verir. C kümesiyle C kümesinin tümleyeni de her zaman evrensel kümeyi verir arkadaşlar. Bu durumda bakın bize neler anlatmış. A'nın tümleyeni kırk sekiz. kırk sekiz evrensel kümemiz yetmiş iki. Hepsinde yetmiş iki arkadaşlar. yetmiş iki. A'nın tümleyeni kırk sekiz ise A'nın eleman sayısı kaç olması lazım arkadaşlar? yetmiş ikiden kırk sekizi çıkarırsanız yirmi dört kalacaktır. Yani A'nın eleman sayısı şuraya yazalım. A'nın eleman sayısı yirmi dört. Bakın B'nin tümleyeni otuzmuş. Bu durumda A, B kümesi kırk iki olması lazım arkadaşlar. Toplam kırk sekiz olması, yetmiş iki olması için. B'nin eleman sayısı kırk iki. C'nin eleman sayısı kaç arkadaşlar? C'nin tümleyeni yirmi dört ise C'nin eleman sayısı da kırk sekiz olması lazım. Şimdi bu üç kümeyi toplarsak bakın A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı, C'nin eleman sayısı. Toplayın arkadaşlar. Burada kaç gelecek? altmış altı, kırk sekiz, altmış altı, yüz altı, yüz altı, yüz on dört gelecek arkadaşlar. Şimdi bize ne demiş? En az iki dil bilenlerin sayısı. Bakın sınıf mevcudu yani üç kümenin toplamı yetmiş iki kişi. Ben bundan bakın A artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı arkadaşlar şu üçü yüz on dört kişi ama A bileşim B bileşim C kaç kişi? yetmiş iki kişi. Bunların ikisini birbirinden çıkarırsanız arkadaşlar en az iki dil bilenlerin sayısını bulursunuz. Yani A bileşim B, B bileşim C ve C bileşim A'nın onların bir de farkını çıkarması kabaca direkt tabir olarak ifade edelim. Bunların fazla olmasının sebebi birleşimlerinin fazla olmasından kaynaklı ikili birleşimlerinden. Yani yüz on dörtten yetmiş ikiyi çıkarırsanız arkadaşlar iki, kırk iki kişi en az iki dil biliyor deriz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.